Teşkilat dizisinin yeni sezonunda neler olacak? Akif Başkan'ın vedası dizide neleri değiştirecek? Diziden başka kimler ayrılacak? Kimler ekibe katılacak? Yeni sezonda bizleri nasıl operasyonlar, hangi düşmanlar ve ne tür sürprizler bekliyor? Tüm bu soruların cevapları ve çok daha fazlası bu kapsamlı analiz videomuzda sizleri bekliyor. Videomuza geçmeden önce Korkut ve Hamdi ikilisi ayrılmasın diyenlerden biriyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bakalım bu ikiliyi birlikte görmek isteyen kaç kişiyiz? Hep birlikte görelim. Ayrıca dizide en sevdiğiniz karakteri ve yeni sezondan beklentilerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Sizin düşünceleriniz bizler için çok kıymetli. Şimdi hazırsanız nefes kesen sezon finalinin ardından yeni sezonda nelerin yaşanacağına dair detaylı analizimize geçiyoruz. Teşkilat dizisi sezon finaliyle birlikte izleyicileri adeta koltuklarına mıhladı. Gerilim, aksiyon ve duygu dolu anların bir arada yaşandığı bu bölüm, gelecek sezonda dizide köklü değişikliklerin olacağının da en büyük habercisiydi. Özellikle Akif Başkan'ın veda etmesiyle birlikte dizideki dengeler tamamen değişti. Akif Başkan uzun süredir dizinin temel direklerinden biriydi. Sadece ekibin lideri olmakla kalmamış, aynı zamanda masadaki en kritik hamleleri yapan, düşmana karşı en stratejik planları üreten karakter olmuştu. Onun varlığı hem izleyiciye güven veren hem de ekibin moral gücünü yüksek tutan önemli bir unsurdu. Ancak sezon içinde verilen ipuçları ve özellikle son bölümlerdeki gelişmeler bu vedanın kaçınılmaz olduğunu gösteriyordu. Normal şartlarda dizide senaryo ilk çizildiği gibi devam etseydi Akif Başkan'ın yerini Albay Nazım'ın alması bekleniyordu. Fakat senaryoda yapılan değişiklikler bu planı da alt üst etti. Albay Nazım'ın hikayesi de sezon bitmeden son buldu ve böylece hem Akif Başkan hem de onun potansiyel halefi diziye veda etmiş oldu. Bu durum yeni sezonda dizinin merkezindeki güç yapısının tamamen değişeceği anlamına geliyor. Şimdi en çok merak edilen sorulardan biri şu: Akif Başkan'ın yerine kim geçecek? Henüz bu konuda kesinleşmiş bir bilgi olmasa da dizinin dinamiklerine uygun hem tecrübeli hem de karizmatik bir karakterin ekibe dahil edilmesi muhtemel görünüyor. Bu yeni başkan karakteri dizinin yeni sezonunda belirleyici bir rol oynayacak. Ekibi bir arada tutabilecek, gerektiğinde sert kararlar alabilecek, masa başında olduğu kadar sahada da etkin olabilecek bir lider profiliyle karşılaşabiliriz. Bu da demek oluyor ki dizide sadece karakterler değişmeyecek.
Aynı zamanda diziye hakim olan liderlik anlayışı ve operasyon stratejileri de baştan aşağıya yeniden şekillenecek. Sezon finalinde izleyicilerin en çok merak ettiği konulardan biri de Hamdi karakterinin akıbetiydi. Korkut ve Altay'ın yeni sezonda da dizide yer alacakları kesinleşmişken Hamdi için durum hala belirsizdi. Hamdi karakteri mafya örgüsünün içinde diziye dahil olmuştu ve bu hikaye boyunca Korkut'la arasındaki çok iyi bir kimya yakalandı. Ancak Akif Başkan'ın Hamdi'yi görevden azletmesi ve mafya konusunun kapanması onun da hikayesinin sona erdiği algısını oluşturdu. Ancak sezon finalindeki kritik detay bu ihtimali zayıflattı. Korkut'un kraliçenin elinden kurtarılması sahnesinde Hamdi'nin aktif rol alması onun hala hikayenin merkezinde yer aldığını gösteriyor. Eğer senaryo Hamdi'yi diziden çıkarmayı planlasaydı bu kadar önemli bir görev ona verilmezdi. Bu nedenle Hamdi'nin yeni sezonda da ekipte yer alacağı, belki de çok daha önemli bir pozisyona geleceği düşünülüyor. Korkut'la birlikte yeni operasyonlarda yer alması oldukça muhtemel. Teşkilat dizisinin her sezonunda olduğu gibi bu sezonda ekip büyük ölçüde yeniden şekillenecek. Altay ve Korkut'un kaldığı ekip yapısına yeni isimlerin katılması bekleniyor. Özellikle diziye yeni partner kadın karakterlerin ve stratejik zekaya sahip yeni ajanların dahil olması oldukça olası. Bu değişiklikler sadece oyuncu kadrosuna değil, dizinin genel atmosferine de yeni bir soluk getirecek. Aksiyon ve duygunun iç içe geçtiği yeni karakterler izleyiciye hem farklı hikayeler sunacak hem de ekip içi dinamikleri zenginleştirecek. Altay'ın sancaktarlar üzerinden yaptığı hamle dizinin artık sadece Türkiye'de geçen operasyonlarla sınırlı kalmayacağının işareti. Yeni sezonda yurt dışında geçen operasyonlar, çok uluslu düşmanlar ve küresel krizler üzerinden ilerleyen bölümler izleyebiliriz. Bu da diziyi daha evrensel ve heyecan dolu bir yapıya taşıyacak. Yeni sezonun sadece karakter bazlı değil, aynı zamanda senaryo bazlı olarak da çok daha sert ve karanlık geçeceğini şimdiden söyleyebiliriz. Önceki analizlerimizde de dile getirdiğimiz gibi şirket adı verilen gizli yapılanmanın tekrar hikayeye dahil edilmesi yüksek ihtimal. Bununla birlikte bu sezon küresel düşmanların sayısının artacağı ve özellikle İsrail istihbaratı Mossad'ın dizide aktif bir rol oynayabileceği konuşuluyor. Teşkilat ve Mossad arasındaki bir mücadele hem güncel jeopolitik dengeleri yansıtacak hem de dizinin temposunu bir hayli arttıracaktır. Mossad dışında daha önce aksiyon dizilerinde izlemeye alışık olduğumuz usta oyuncuların düşman karakterlerle diziye dahil olması mümkün. Bu da sezon boyunca gerilimin ve entrikanın zirveye çıkacağının habercisi. Teşkilat dizisi bu sezon reytinglerinde başarılı bir grafik sergiledi. Bu başarının sürdürülebilir olması adına yapım ekibinin çok güçlü ve tanınmış oyuncularla görüşmeler yaptığı biliniyor.
Yeni sezonda diziye dahil olacak isimler birer birer ortaya çıkmaya başladıkça biz de kanalımızdan tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Yeni oyuncuların kim olacağı kadar hangi rollerle karşımıza çıkacakları da oldukça önemli. Ekip içi dinamikleri değiştirecek, operasyonlarda stratejik roller üstlenecek karakterler hikayeyi derinleştirecek. Biraz geçtiğimiz sezonu değerlendirmek istiyorum. Geçtiğimiz sezon dizimiz yeni bir hikayeyle başlamıştı. Özellikle Altay karakterinin diziye katılması hem dizinin aksiyonu hem de dizinin reytingleri açısından diziye olumlu anlamda yansımıştı. Ardından Altay'la başlayan kraliçe hikayesi diziye bir seviye daha atlattı. Kraliçenin akıllıca hamleleri ve teşkilatın ona verdiği cevaplarla beraber geçtiğimiz sezonun ilk birkaç bölümü gerçekten de çok heyecanlıydı ve dizi yavaş yavaş hikayesini işlemeye başlamıştı. Ancak sonrasında Neslihan karakterinin birdenbire dizimize veda etmesi dizinin hikayesini tamamen değiştirdi ve yaklaşık bir sezondur adından söz ettirilen Albay Nazım'ın hikayesi bile diziye katılmasının ardından bir bölüm sonra sona erdi. Bu da dizideki bazı dinamikleri ve senaryonun geleceğini değiştirdi. Dizimizin yeni sezonunda senaryo yeni baştan şekilleneceği için geçtiğimiz sezon gördüğümüz bazı hataları görmeyeceğiz. Bu konuda sizlerin içini rahatlatmak istiyorum. Çünkü Neslihan karakterinin vedasının ardından senaryo tekrara düşmüştü. Özellikle kraliçenin bir bölüm gücünü tamamen kaybedip ardından tüm karakterlerden güçlü bir hale gelmesi dizinin inandırıcılığını biraz kaybettirmişti. Aynı şekilde her operasyonda Altay ve Korkut'u görmemiz dizinin inandırıcılığını sorgulatmıştı. Yeni sezonda bu hataların giderileceğini ve çok daha heyecanlı bir teşkilat izleyeceğimizi düşünüyorum. Sizce Hamdi dizide kalmalı mı? Akif Başkan'ın yerine kim gelmeli? Yeni ekip nasıl olmalı? Mossad ve şirket gibi küresel düşmanların dahil olduğu operasyonlar diziyi daha mı çekici kılar? Düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Her yorum hem bizim için hem de bu topluluğun bir parçası olan diğer izleyiciler için çok değerli. Unutmayın, Teşkilat sadece bir dizi değil, aynı zamanda izleyiciyle birlikte büyüyen ve şekillenen bir yapım. Yeni sezona dair tüm gelişmeleri ve analizleri kanalımızdan takip etmeye devam edin. Teşkilatın heyecan dolu yeni sezonuyla birlikte olmak dileğiyle.